Herkese merhaba arkadaşlar. BİST yüz haftalık grafiğiyle karşınızdayım. Öncelikle bir teknik analizine bakacağız BİST yüzün. Ee, buradaki her bir mum bir haftadaki fiyat hareketini, fiyat değişimini ifade etmekte. Ve Ekim iki bin yirmi birden bugüne kadar yükselen bir trendin içerisindeyiz. Böyle iki farklı kanal oluşturdum. Bize bir rehber olması açısından. Ekim iki bin yirmi bir tarihinde başlayan ve Şubat iki bin yirmi ikide tekrar test eden, tekrar on sekiz Temmuz on üç Temmuz haftasında iki bin yirmi iki Temmuz ayında tekrar bu kanalı test ettikten sonra yukarı banda, sonra tekrar üst bandı kırıp bir üst bandı tekrar test edip bu sefer aşağı yönlü hareketini devam ettiriyor. Şu an için biraz yakınlaştırırsak daha net göreceğiz. Bu üst kan, üst bandı test ediyor. Geçen hafta test etti ve bu fiyat seviyelerinden kapandı. beş bin fiyat seviyelerinden kapandı. Şimdilik bu seviye önemli olacak. Ee, önümüzdeki hafta şurada beş bin üç yüz elli seviyesini takip edeceğiz. beş bin üç yüz elli seviyesinin, e, bir direnç oluşturma, oluşturma ihtimali çok yüksek. O seviye önemli. Bir de, e, ortalamalardan bakalım. Bunları bir kaldıralım. Şöyle bir E M A'ları koyalım. Özellikle yirmi ve elli haftalık E M A'lar. Bunlar haftalık E M A'lar arkadaşlar. Aslında bu son yaşadığımız üç dört aylık, e, fiyat düzeltme hareketinin bir, e, geri çekilmeden ziyade, bir ayı sezonuna girişten ziyade bir fiyat düzeltmesi ve fiyatların ortalamalara yaklaşması, daha doğrusu ortalamaların fiyatlara yaklaşması olarak değerlendirebiliriz. Burada mesela şurası önemli bir yer. Benim de çok ilgimi çekiyor mesela. Şuradan bir kanal oluşturmaya çalışacağım. Şurada, evet. Burası çok önemli bir yer bence. dört bin yedi yüz seviyeleri. Çünkü buraya daha önce de geldi. Bakın Ocak iki bin yirmi üç, Ocak dokuz Ocak iki bin yirmi üç haftasında geldi. Tekrar kalktı yukarı. Buraya tekrar geldi, kalktı. Burada bir haftalık kapanış yaptıktan sonra tekrar ikinci hafta geldi. Ve en son üç Nisan haftasında, iki bin yirmi üç üç Nisan haftasında buraya tekrar değdi ve tekrar kalktı. O yüzden bu dört bin yedi yüz seviyeleri, dört bin altı yüz yetmiş, dört bin yedi yüz seviyeleri BİST yüz için önemli seviyeler.
Bu seviyeyi de yakından takip edeceğiz. Ve tabii burada yirmi haftalık E M A şu anda dört bin sekiz yüz doksan seviyesinde. Bu seviyede bizim için önemli. Aslında bizim için, yani uzun vade hisse tutan insanlar için, uzun vade yatırımcı olan insanlar için şu an BIST yüzde bir sorun yok. Çünkü fiyatlar hem elli haftalık hem de yirmi haftalık E M A'nın üzerinde. O yüzden uzun vade insanlar için, uzun vade hisse tutan insanlar, yatırımcı arkadaşlar için herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi günlüğe çevirelim. Biraz daha kısa vade işlem yapan insanların hangi rakamları veya nasıl bir yol izlemesi gerektiğinden bahsedelim. Aslında burada da şu bahsettiğim haftalık grafikteki kanalımız oldukça etkili. Şu kanal. Burayı önemsiyorum. dört bin yedi yüz seviyeleri burada önemli bir kanal ve ayrıca burada tabii, e, günlük grafikte özellikle şu yukarıdan gelen de bir direncimiz oluştu. Ve tabii bu daralan üçgene doğru gidiyor. Tabii önümüzde seçimler var. E, seçimlere kadar mı ya da seçimlerden önce mi veya sonra mı bu bir tarafa kırılacak sonuçta. Hani bir tarafa kırıldığı tarihi kimse bilemez. Ama yukarı mı yoksa aşağı mı kırılacak? Bunu takip edeceğiz. Tabii elinde hisse tutup kısa vadede hani alsat yapan, e, insanların bu seviyeleri önemsemesi gerekiyor. Çünkü bu seviyeler, e, yukarıda mesela önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda işte beş bin iki yüz yetmiş, beş bin iki yüz otuz seviyeleri bu üst banda tekrar bir deyip tekrar alt banta gelme ihtimali var veya tekrar yukarı doğru seçimlerden önce kırma ihtimali de var. Bunu gözlemleyeceğiz. Tabii bunlar için hacmin de kontrol edilmesi gerekiyor. Çünkü kırılımlar hacimle birlikte olduğu zaman bir fake kırılımdan ziyade kalıcı bir fiyat hareketine dönüyor bu sefer ve daha sağlıklı bir fiyat oluşumları olmaya başlıyor. Günlükte, e, bu şekilde burada her bir mum bir günlük fiyat hareketini ifade ediyor ve, e, analiz yaparken ekranınızı çok fazla, e, indikatörle, sayıyla, rakamla doldurmanız sizin için zor olacaktır. Çünkü kafanızı daha çok karıştıracaktır ve işlem yapma isteğinizi, işlem yapma standartlarınızı etkileyecektir.
O yüzden ekranınızı sürekli olarak sade tutun ve kendi stratejinizden, oluşturduğunuz stratejilerden hiçbir zaman vazgeçmeyin. Şimdi bu üst kanal kalsın ya da bunlar kalsın, bir hareketli ortalamalarla duruma bakalım. elli ve yirmi günlükle duruma bakalım. Buradaki mavi çizgi yirmi günlük hareketli ortalama, kırmızı ise elli günlük hareketli ortalama. Günlükte durum bu şekilde arkadaşlar. yirmi ve elli günlük hareketli ortalamalar iyice sıkışmış durumda. Zaten üç aydır dört aydır sıkışan bir grafikle karşı karşıyayız. Alttaki bu dört bin yedi yüz elli seviyesi çok önemli. Buralar, e, bizim takip edeceğimiz seviyeler. Kısada hisse tutan arkadaşlarım bu seviyelerin altında günlük kapanışlarda, e, hisse, elindeki hisseleri azaltmaları, stop olmaları önemli. Daha sonra üstüne çıktığı zaman tekrar alım yönlü işlemler yapabilirler. Günlükte bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de daha alt birimlerde durum nasıl ona bakalım. Mesela saatlik grafiğe bakalım. En son saatlik grafiğimiz bu şekildeydi. Birazcık büyütelim. Saatlikte tabii daha sık işlem yapan arkadaşların kullanacağı grafikler. Mesela şurada bir kanal kırılmış ve tabii saatlik, işte yarım saatlik, on beş dakikalık grafiklerde işlem yapanların daha fazla işlem yapabildiklerini biliyoruz. Tabii marjları da ona göre azalmakta. Ee, ve burada bir düşen kırılımı gerçekleşmiş. Ve yirmi üç Nisan, hatta şöyle bakalım, daha da bir büyütelim. Aynen. yirmi üç Nisan tarihinde artık pullback'ini de yapıp yukarı doğru bir hareket sergilemiş. Tabii burada, e, kısada bir destek direnç seviyesi belirlemek gerekirse şöyle bir kanal atabiliriz aslında. Şurası bizim için değerli olabilir. Çünkü işlem sıklıkları ve fiyatın sekip tekrar yukarı geldiği yer burası gibi gözüküyor. Tabii buradaki seviyede dört bin dokuz yüz seviyesi. Saatlik grafikte de bu seviyeler önemli. Ee, üstte de tabii şunu da tekrar bir kopyalayabilirsek. Evet. Üstte de bu seviye önemli. Burada da rakam beş bin yüz seksen beş seviyesi. Şimdilik bu iki seviye saatlikte kısa vadede takip edilebilecek seviyeler.
BIST yüzün teknik olarak e, analizini yapmaya çalıştım arkadaşlar. Buradaki hiçbir söz, hiçbir ifade al, sat veya tut tavsiyesi değildir. Hisseyi alırken, satarken kararlar daima sizin alacağınız kararlardır. Biz sadece bir eğitim çalışması açısından, yani bir kanal nasıl çizilir, e, teknik direnç, destek noktaları nedir? Bunlarla ilgili ben bildiklerimi anlatmaya çalışıyorum. Sizlerden de kanalıma destek olarak abone olmanızı <laughs> rica ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.